Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Cildin kaybettiği esneklik dokusunu yeniden kazandıracak, cildinizdeki ölü deri hücresini cildinizden söküp atarken porselen ve saydam bir cilt görünümüne sahip olabilirsiniz. Ayrıca cildinizdeki derin kırışıklıklara da birebir etkisi bulunuyor. Zaten kolajen cildimiz için ve vücudumuz için sayısız faydalar içerir ki bizim gençleşmedeki en büyük yardımcımız kolajendir. Kolajen takviyelerini tüketerek ve dışarıdan cilde uygulayarak kendinizi daha genç ve zinde hissedebilirsiniz. Biz de bugün cildimize dışarıdan kolajen bakımı yaparak cildimizi ışıl ışıl 20 yaş geriye götürecek şahane bir tarif hazırladım. Burada birebir ölçüde 3 tane malzemeyi bir araya karıştırıyoruz. Malzeme listesini altta açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir kahve fincanı chia tohumu, bir kahve fincanı pirinç, bir kahve fincanı keten tohumu ve 2 su bardağı kaynattığım sıcak su. Suyu kaynatıyorum. Kireçli dokusu gidiyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra cam bir kavanozun içerisine tüm malzemeler bir arada suyu ilave ediyorum. Kavanozun kapağını kapatıyorum. Karıştırdıktan sonra malzemeleri ve bu su tamamen soğuyana kadar bunu bir kenarda bekletiyorum. 3 tane farklı malzeme kullandık. Üçü bir araya geldiğinde tam bir kolajen deposu oluyor. Cildi derinlemesine nemlendirip ciltteki derin kırışıklıkları birer birer, teker teker dolduruyor arkadaşlar. Zaten bunu biz düzenli olarak 7 gün boyunca cildimize uygulayacağız. Bu bekleme sürecinde kavanozu ara ara bu şekilde çalkalıyoruz. Gelip gidip çalkalıyoruz. O şekilde siz de hazırlayın. Ve su tamamen soğudu. Bakın tam bu kıvama geldi. Ve şimdi bunu süzüyorum. Sizlere bugün 3 farklı tarif hazırladım. Üçü de birbirinden güzel ve etkili. Cilt bakım rutininize dahil ettiğinizde 7 günlük bir süreç sonucunda gözle görülür bir fark elde ediliyor. Göz kapağı düşüklüğü, ciltteki derin kırışıklıklar, cilt sarkması sorunları, el üzerindeki lekeler, cilt üzerindeki koyu lekeler. Bunlar için çok faydalı bir bakım oluşturuyor. Hazırladığımız bu karışımın jeli cilde sayısız faydalar sunacak. Şimdi bu karışımı süzdüm, jelini bir kenara koydum ve oradaki posayı da atmıyorum. Bunu da cildime göz altlarına, özellikle de göz çevresine uyguluyorum. Şöyle kalın bir tabaka halinde koyuyorum. Yarım saate kadar cildimde bekletiyorum. Sonra maskenin fazlalığını cildimden temizleyip cildime şöyle nazikçe masaj uyguluyorum. Ardından Ilık su, daha sonra da soğuk suyla cildimi yıkıyorum. Maskenin kalanını buzdolabında 7 gün böyle cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde saklayabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer karışıma. Bu jelden iki malzeme, iki cilt bakım ürünü daha hazırlayacağız. Bir kısmıyla buz kalıpları oluşturuyoruz ki ilk önce buz kalıplarının dibine cildinizde iyi gelen yağlardan birer damla ekleyin ve üzerine bu jelle doldurun. Tam bir kolajen. Cildinize bu buz küplerini uyguladığınızda cildiniz tarafından emilimi çok daha güzel oluyor ve cilt anında sıkılaşıyor. Şimdi onu buzdolaba kaldırdım, dondurucuya koydum ve diğer taraftan chia tohumu yağı bir tatlı kaşığı ekledim. 10-12 damla kadar E vitamini ekliyorum ve şimdi 2 yemek kaşığı kadar da aloe vera jeli ekliyorum. Tamamen homojen kıvam alana kadar karıştırıyorum ki bir de bende küçük bir çırpıcı var. Küçük bir çırpıcıyla da bu şekilde karıştırıyorum. Küçük çırpıcı olmayanlar mikserle de karıştırabilir. Ne kadar çok karıştırılır ve çırpılırsa kreminizin dokusu o kadar güzel oluyor. Ve cildinize bu kremi uygulamalara doyamayacaksınız arkadaşlar. Bakın kremimizin dokusu çok güzel oldu. Bunu temiz cilde uyguluyoruz. Sabah akşam uygulayabilirsiniz. Komple göz çevresi dahil olarak uygulayabilirsiniz. Bu şekilde uygulanıyor. Gelelim sıralamasına. Nasıl hazırlayacağız bunları? Nasıl kullanacağız üçlü malzemeyi? Bu üçlü malzemeyi birinci adım, sabahları kalktığınızda cildinize buz küpleriyle göz çevresi dahil güzel bir bakım uygulayın. Temiz cilde. Sabah kalkın, elinizi yüzünüzü yıkayın. Yüzünüze ve ellerinize bu bakım küplerini uygulayın. Ardından cildiniz tarafından kendiliğinden kuruyana kadar bekleyin ve cildinizi önce ılık sonra soğuk suyla yıkayın ve ardından bu kremle cildinizi nemlendirin. Maskeye gelince, maskeyi de geceleri cildinize kalın bir tabaka halinde koyun. Özellikle göz çevresi için konuşuyorum. Bu bölgelere güzelce uygulayın. Cildinizde yarım saate kadar bekletip maskenin fazlalığını temizleyin ve elinizle cildinize nazikçe masaj yapıp önce ılık sonra soğuk suyla yıkayın ve ardından cildinizi tekrar kremle kremleyin. Bu şekilde düzenli olarak 7 gün boyunca devam ettiğinizde gerçekten mükemmel sonuçlar elde ediliyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buz küplerinin uygulanışını göstermek istiyorum bu arada. Bakın dondular.
Ve cildinize sürdüğünüzde zaten ilk anda cildinizdeki o portakal kabuğu görünümü, cildin üzerindeki iri gözenekler, bütün bunları toparlayıp kapatıyor. Ve cildinizde zaten bunu kendi halinde kuruyana kadar bekleteceksiniz. Daha sonra da yıkayacaksınız ve ışıl ışıl, pırıl pırıl bir ten. Evet arkadaşlar, hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup tarifi çevrenize iletmeyi unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar için bu bakım ürünleri uygun değildir. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine, örneğin bileğinizin iç kısmına sürün. 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Ben bu bakım ürününü cildime sürmelere doyamıyorum arkadaşlar. Gerçekten etkilerini çok beğendim. Kendim uyguladığım için bu tarifi de sizlere paylaşmak istedim. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne isteklerinizi yazarsanız hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım canım arkadaşlarım. Bakın bu şekilde buz küplerimiz. Ve bütün malzemeler buzdolabında cam ve kapaklı bir kabın içerisinde ve ayrıca buz küpleri de yine buz kalıbının içerisinde dondurucuda saklanıyor. Hoşça kalın.